Günah işledikten sonra pişman oluyorum ama tekrar yapıyorum. Bu ne anlama gelir?
Öncelikli olarak alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'dan umudunu sadece ve sadece kafirler, inanmayanlar keser. Eğer kalbimize iman varsa günahlardan sonra büyük bir pişmanlık yaşayabiliriz. Bu mümin olduğumuzu gösterir. Hani hatırlayın, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözü vardı bununla alakalı. Allah'ın Resulü eğer günah işlendikten sonra pişmanlık hissi duyuyorsanız, eğer bu sizi rahatsız ediyorsa şüphesiz siz müminsiniz diyor. Demek ki eğer günahlardan sonra bir pişmanlık hissi varsa bu bizim mümin olduğumuzu gösterir. Hani futbolu hatırlayın, futbol müsabakalarında çok yağmur yağdığı zaman hakem topu getirir, o yağmurlu yere, çamurlu yere topu yüksekten bırakır. Eğer top sekmediği takdirde maçı iptal eder. Bu çamurlu sahada, bu yağışlı sahada kesinlikle futbol oynanmaz der. Nasıl o zeminde futbol oynanmıyorsa, eğer günah işlediğimiz halde, eğer günahlar kalbimize çarpıp tepki vermiyorsa, eğer pişmanlığa sevk etmiyorsa kalbimiz çamurlaşmıştır. Eğer kalbiniz tepki veriyorsa hiç şüphesiz siz müminsinizdir. Size düşen bu saatten sonra o günaha bir daha dönmemek, Allah ile beraber olmak, tövbe edip Rabbinizle baş başa kalmaktır.